Eski sevgili, diyememişlikler, kazık atan arkadaş, utanç verici anılar, travmatik yaşantılar, diken gibi acıtan bu anılardan kurtulmak günler, aylar, bazen yıllar sürebiliyor. Unutmak bir anının artık acı vermemesi demek. Peki nasıl unuturuz? bir. Z raporunu çıkarmak. Muğlak, ne olduğunu tam anlamadığımız yaşantıları unutmak daha zordur. Öncelikle neyi unutacağımızın tanımını yapıyoruz. Olay neydi, ne zamandı, kim vardı? Bunların hepsini yazıyoruz. iki. Duygusal olarak özgürleşmek. Olayın bizde yol açtığı duygu ve hisleri de tanımlıyoruz. Hatta ortamdaki sesler, renkler, kokular, tatlar, bunları net biçimde hatırlayıp bir kağıda yazıyoruz. üç. Veda ritüeli. Olayı ve duygusal etkilerini yazdığımız kağıdı rahatsız edilmeyeceğimiz bir yerde yakıyoruz. Bununla da kalmıyoruz. Zihnimizdeki anıyı da yakarak yok ettiğimizi imgeliyoruz. Ve anı her zihnimize üşüştüğünde yakıp sonsuzluğa uğurluyoruz. dört. Tetikleyicileri ortadan kaldırmak. Fotoğraflar, eşyalar, hediyeler gibi tetikleyicileri ortadan kaldırıyoruz. Atamayacaklarımızı arkadaşlarımıza verip bize göstermemelerini tembihliyoruz. Bu arada olayı hatırlatacak şarkıları dinlemiyoruz. Kişinin telefon numarasını ve sosyal medya hesaplarını da siliyoruz. beş. İntikam düşüncesinden uzaklaşmak. İntikam, o yaşantıyı ve olumsuz duyguyu sürekli besleyeceği için en başta bundan vazgeçilmesi gerekiyor. Hatta mümkünse kişiyi affediyoruz. Affetmek sadece karşımızdakini değil, kendimizi de özgür bırakmaktır. En büyük intikam iyi yaşamaktır demiş birileri. altı. Yeni anılar üretmek. Anının geçtiği yere sürekli gitmek zorundaysak bu sefer arkadaşlarımızla gidiyoruz. Bol bol eğleniyoruz ki yerin anlamı ve duygusu değişsin. yedi. Beyaz bir sayfa için beyaz gürültü. Beyaz gürültü denilen ve zihni nötrlemeye yardımcı olan bu sesin travma çözücü ve rahatlatıcı etkisi biliniyor. Anılar üşüştüğünde bu sesi dinliyoruz. sekiz. Duygusal özgürleşme tekniğini deniyoruz. Vücuttaki belli akupunktur noktalarına basarak kendimize telkin vermeye dayanan bu teknikle acı veren yaşantının travmatik etkisi azalabiliyor. Bunu da deneyelim. dokuz. Göz hareketleriyle duyarsızlaştırma ve yeniden işleme. Göz hareketleriyle eş zamanlı olarak yapılan egzersizlerle beynin sağ ve sol lobu ayrı ayrı çalışarak travmanın etkisi azalıyor.